Papaya.
Ömer'in iki arkadaşı da yan yana.
Bir küçük.
Büyük köpek arkadaşı. <laughs> Korkma babacığım. <laughs> Hayır yapma, öyle de yapma.
Git. Git. Git.
Bak o seninle oynamak istiyor babacığım. Büyük köpek bu.
Ne?
Büyük arkadaş. Bu da küçük arkadaş.
Deme.
<laughs>
Deme.
Küstü Ömer, gidiyor sana.
Aa, Ömer gelme dedim, bak gidiyor.
Küstü. Küstü sana.
Büyük arkadaşın gidiyor Ömer.
Bu köpek.
Aa, bir tane daha var.
Yeşil.
Kıvırcık köpek. Bak kıvırcık Ömer o.
Küçük köpek.
Küçük köpek. Kıvırcık köpek.
Bu ne?
Bu da küçük köpek.
Baba bu ne?
Kamyon geliyor babacığım. Kamyon geliyor. Gel.
Olma.
<laughs> Basma, suya basma.
Hiç burada.
Bak. Kıvırcık köpek nereye girdi Ömer, gel. Gel bak. Kıvırcık köpek nereye girdi? Gel bak şuraya bak. Bak.
Bu.
Bu küçük köpek. Bak kıvırcık köpek burada.
Peki onun yeri iyi ya. Niye bu kadar kirlenmiş?
Kirli bunlar da o yüzden. <laughs> Ömer bak. Büyük arkadaşın da geliyor bizle. <laughs>
Bu ne? Bu ne?
Tuğla babacığım bunlar, tuğla. Bak geliyor Ömer hala.